Biz bugün Toca Life World'de yeni açılan mağazaya geldik. Ve çok mutluyum çünkü eskiden benim bir köpeğim vardı biliyorsunuz. Ee, ya da bilmiyorsunuz Cloud. E, Cloud'u kaybetmiştim yani bahçede oynuyordu, kayboldu işte. Sonra işte Cloud'u buldum tekrar buraya gelirken, çok mutluyum. O yüzden gel geçelim kanka. İstersen Cloud'u ver ben tutayım. Olur. Ee, şimdi çok heyecanlıyım ama burası biraz kötü gözüküyor. Biraz kötü olabilir. Aynen. Aa Fire. Merhaba. Bu arada Fire, ben Modern Mansion evimi kiralamıştım. Yani o al. O kiracı. Aynen. Sen burada mı çalışıyorsun? Evet, kasiyer olduğumu söylemiştim zaten. Tamam, biz bir sepet alalım o zaman. Yalnız bu kasiyer bölümü bile bu kadar güzelse normalini düşünemiyorum. Bunu alalım biz. Sepetler bile çok güzel. Aynen, gel geçelim. Bu arada deneme kabinimiz burada sorarsanız. Tamam tamam. Dışarıdan göründüğü gibi değil. Çok güzel gerçekten. Hadi geçelim. Burada deneme kabini var. Oo, çok güzelmiş. Kanka bence sen buraya gelme, bayılırsın. Yok ya, niye gelmeyeyim? Bayılmam ben. Aa! Ben dedim mi demedim mi? Aa, çok güzel. Çıldırma istersen, normal bir şey işte. Hayır tamam tamam. O zaman başlıyoruz. Bu ile yazlık kıyafetlere de bakacağım özellikle, çok güzel. Ben deneyeceklerimi bir kenara alırım, sen de alırsın. Sen de zaten bu yüzden varmış. Evet var. Ya ben şunu çok merak ettim. Ama yok ya, hayır, kumaş güzel değil pek. Tamam o zaman ben de bu üstten var zaten, almayacağım. Bu çok güzelmiş. Biliyor musunuz? Bu çok güzel aslında. Bunu bir denemek için şey yapalım. Bu arada pijama çok tatlı. Yani üzerim. Pijamanın bu, bu arada şey, bu pijama değil ama evlilik kıyafet normal. Aynen. Sonra pijama bu da çok güzelmiş. Ya, bunu da bir denemeye sokmak istiyorum. Ben de bakayım. Ya ben bu muzlu pijamayı çok beğendim. Aynen çok güzelmiş muzlu pijama da. Bir dakika. Bunun bana bedeni yok. Ya, harbiden yok mu? Evet yok ya. Ben bunu şey yapayım. En azından çok şey almamış oluruz. Haklısın. Of çok güzeller. Aynen çok güzeller. Ee, ben bunu direkt <laughs> denemek istiyorum ya. Bayıldım ben buna. Burada da bir kısa kollu üst varmış. Bu da çok güzel gözüküyor. Kısa kollu bir şey de alırım çünkü az geliyor. Aynen ben de bir şey daha seçmek istiyorum denemek için. Ya ben bunu dediğim gibi çok merak ettim. Kumaşı iyi değilse bile olur. Bir de ben şunu denemek istiyorum. Tamam. O zaman biz bunları deneme kabininde deneyelim. Abelyalarım, ben bunu çok beğendim. Çok güzel. Ya ben bunu kesinlikle alacağım. Bu da böyle çok şeker duruyor ya. Ben bunu da alacağım. Olarak bunu denedim ve bu da çok tatlıymış. Ben bu üçünü de alıyorum. Üçünü de alacağım. Sepete ekliyorum. Sanki internet sepetine ekliyormuş gibi oldu. Dur. Ben de denemek istediğim üç şeyi alıp deniyorum. Bunu denedim dediğim böyle biraz kumaşı değişikmiş ama çok güzelmiş. Ben bunu alacağım. Olarak bunu denedim. Bence bu da çok tatlı. Bunu da alacağım. Evet. Üçüncü olarak bunu denedim. Bunu zaten aldım. Evet. O da çok beğendi. O zaman ben bu üçünü de alıyorum. Şöyle bakayım. Üçünü de alacağız. Evet. Çok güzel ya. Çünkü çok güzeller. Şimdi öbür yere gideceğiz. Ee, şöyle. Kanka ben de üçünü alacağım. Ya öbür yere de bakacağız. Daha çok fazla doldurmayalım bence. Aynen ama orada da pek fazla bir şey olduğunu sanmıyorum. Aynı şeyler vardır. Aa çocuk kıyafetleri var. Ben kesin bunlardan alırım çocuklara. Aynen ya, alalım. Alalım. Bu ikisinden direkt alıyorum. Pijamaya çok ihtiyaçları var. Sonra bunu alacağım. Bunu da alacağım. Maşallah kanka sen de sömürdün. Aa bu çanta çok şeker. Ben de bu çantadan alıyorum. Ve bir adet anahtarlık almak istiyorum. Baksana hayvan yatağı var. Aa harbiden bu çok güzel.
O da alalım diyor. Biz bunu da alıyoruz. Mağazayı sömürdük resmen. Kaç T L tutacak hiç bilmiyorum. Ne olursunuz. Çok fazla tutmasın umarım. Ben tutmaz. Durun, bunları da sepete koyalım. Zaten ikimiz parayı bölüşeceğiz. Bu arada şuradaki şapkalar, bornozlara hiç bakmadık. Yok ya, onlardan almayalım. Neden ki? Almayalım, boş ver. Şimdi çok fazla ödemeyelim. Aynen, sonra gelirsek indirim olursa. Bu arada indirim var bugün. Ee, merhabalar, biz bunları <laughs> almıştık. Bakabilirsiniz. Tamam, bakıyorum. Borcunuz toplam. Evet, evet. Borcunuz toplam. Evet. yedi yüz, yedi yüz, a, ay pardon. yedi bin altı yüz seksen yedi T L. Ne? Biz o kadar ne aldık? E, hanımefendi bakın görün, bunları aldınız. Kanka kredi kartı nerede? Bilmiyorum ki nerede. Kanka. Ne yaptın sen, kredi kartını mı unuttun? Olam. Olamaz. Biz nasıl ödeyeceğiz bunu? <laughs> Aklıma bir fikir geldi. Hani bu kira veriyor Modern Mansion'a. Bir ay vermesin. Olur. Zaten Modern Mansion büyük bir ev olduğu için e, ayda bayağı ödüyor. Aynen. Bir ay boyunca bana kira vermezseniz eğer e, bir ay boyunca vermezseniz bunları bedavaya alabilir miyim? Ay çok iyi olur. Ne olursunuz ne olursunuz alın bedava. Ay vallahi çok iyi yaptık he. Aynen, akıllı kankam benim. Sensin akıllı olsun. Asil akıllı benim. Bir ses mi geldi? Siz mi dediniz? Yo, ben benim sesim öyle değil. Asil akıllı benim diyorum size. Sen konuştun mu? He he he. Ya nasıl olur ya? Yanlışlıkla konuşuyorum köpek. Bunlar insan nasıl konuşurum ya? Ki nereden geliyor ses? Neyse. Az para, hiç para ödemedik. Sadece para gelmeyecek bize. İşte e, aynı şey sonuçta olsun. Bedavaya aldık. <laughs> Aynen. Benim görüşmek üzere. Bay bay.